Değerli Trakya Haber seyircileri, programımızın yeni bölümü için sizlere bir lezzet durağından sesleniyoruz. By Tat Pastanesi'ndeyiz. Yanımızda firma sahibimiz Abdülkadir Bey var. Hem kendisini hem de işletmesini tanıyacağız. Hoş geldiniz programımıza.
Teşekkürler. Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Kısaca sizleri tanıyabilir miyiz?
Ee, Abdülkadir Bayar ben. E, sektöre İstanbul'da başladık. Çıraklığımdan bu yana e, içindeydik. E, iki bin on üçten beri Çerkezköy'deyim. Çerkezköy'de e, yaklaşık bir on yıl çalıştıktan sonra e, firmamızı kurduk. By Tat Pastanesi olarak üretmeye devam ediyoruz.
Harika, gerçekten sektörde çok uzun yıllar çalıştıktan sonra burayı kurmuşsunuz. İşletmemiz henüz yeni fakat tecrübeniz eski olduğu için kısa sürede profesyonel bir hizmet veriyoruz burada.
Evet.
Peki çeşitlerimize biraz değinelim. Pastane olarak nelerimiz var?
Ya, genelde yaş pasta ağırlıklı, özel günler için siparişlerimiz olur, alın-, alınır. Baklava çeşitlerimiz mevcuttur. Ee, kurabiye çeşitlerimiz, e, sütlü tatlılar. Ondan sonra çikolata, özel günler için çikolatamız mevcut. Ee, sıcak poğaça ürünlerimiz oluyor sabahları. Kahvaltı menümüz hazır oluyor her gün.
Harika, gerçekten tatlıyla sınırlı kalmıyoruz. Kahvaltı olarak da hizmet veriyoruz.
Geniş kapsamlı.
Ayrıca insanlar sadece bunları alıp evlerine götürmüyorlar. Burada kafeterya olarak da hizmet sağlıyoruz. Bu da ekstra bir avantaj.
Evet.
Tabii ki sizin ustalığınız ürünlerin lezzetini etkileyen en önemli şey. Fakat bunun yanı sıra malzeme kalitesi tabii ki önemli. Hem sağlık hem lezzet için. Nelere özen gösteriyorsunuz malzeme seçerken?
Önceliğimiz hijyen, e, kaliteli ürünler kullanmaya gayret ediyoruz. E, günlük ürettiğimiz ürünler tazeliği koruyor. E, hijyen bir ortamda üretim alanımız mevcut. E,
Bunun yanı sıra aynı zamanda kafeterya olarak da hizmet verdiğiniz için hizmet sektörünün her türlüsünde güler yüz çok önemli. Müşteri memnuniyeti için ilişkiler çok önemli. Siz ve ekip arkadaşlarınız nelere özen gösteriyorsunuz?
güler yüzlü personele mevcutuz. E, s-, e, müşterilerimize karşı herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde mağdur etmiyoruz. Siparişlerimiz olsun, e, üre-, e, satış bölümündeki aksaklıklar olsun, e, her şey zamanında üret-, e, paket servis, servisimiz de mevcut olduğu takdirde üretim alanımızdan sevkiyata doğru gönderiyoruz hepsini.
A'dan Z'ye bütün işlemlerde müşteri memnuniyeti odaklı çalışıyorsunuz. Yayınımızı seyrettikten sonra sizlere ulaşmak isteyenler muhakkak olacaktır. Nerelerden nasıl ulaşabilirler sizlere?
Instagram hesabımızdan By Tat Pastanesi olarak bize ulaşabilirler. E, Google hesabımızda yine aynı şekilde, e, By Tat Pastanesi girerek bize ulaşabilirler. Siparişlerini istedikleri şekilde verebilirler. WhatsApp hattımız da mevcut.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizleri ağırladığınız için, bu değerli bilgilerinizi paylaştığınız için. Bir başka programda görüşmek üzere Abdülkadir Bey. Hoşça kalın.
Teşekkürler. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Hoşça kalın.